Filipinler'de sanki binlerce dev çikolata öbeği gibi duran, kusursuzca dizilmiş bu tepeleri gördüğünüzde aklınıza ne geliyor? Bir masal diyarı mı, yoksa devlerin oyun alanı mı? Bu inanılmaz manzaraya sahip çikolata tepeleri neden bu kadar düzgün ve pürüzsüz bir şekle sahip? Yerel efsaneye göre bu tepeler birbirine taş atan iki devin kavgasından arta kalanlardır. Ancak bilimsel gerçek çok daha uzun ve etkileyici bir jeolojik hikayeye dayanıyor. Bu tepeler aslında Kars topografyasının bir ürünüdür. Milyonlarca yıl önce bu bölge deniz tabanındaydı ve kireç taşları yavaşça birikti. Daha sonra tektonik hareketlerle su yüzeyine çıkan bu kireç taşı oluşumları, yağmur suları ve zamanla erozyon tarafından aşındırıldı. Kireç taşının dayanıklı kısımları ayakta kaldı ve aradaki yumuşak kısımlar çözülerek bu konik, kusursuz şekiller oluştu. Özellikle kurak mevsimde üzerlerindeki otlar kuruyup kahverengi bir renk aldığında gerçekten de devasa çikolata öbekleri gibi görünürler. Siz bu manzarayı yakından görmek ister miydiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Daha fazla şaşırtıcı bilgi için videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın.